Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Gördüğünüz depoda bayağı bir kutular var. Niye aldınız derseniz şurada bir oyuncak bir silah vardı. Bir de buzluğumuz var. Onları görünce burada ekstra bir şeyler çıkar diye düşünerek açıkçası burayı aldık. Yaklaşık bir yüz seksen dolar vergisiyle beraber iki yüze yakın bir rakam ödedik buraya. Şimdi beraber bakalım neler var göreceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan başlayalım. Burada gördüğünüz gibi bir yastığımız, bir tane drone var ama bu kırılmış. Şu değerli bir şey değil. Biraz böyle çöp poşeti gibi olmuş. Şurada boş bir kutu. Bunlar direkt çöpe gidecek. Sıradaki kutumuz. Şöyle ıvır zıvır ürünler var. Şöyle ekstra bir şey var mı bakalım. Şurada daha çok jiletler var. Şunun anahtarı yok. Hepsinin fiyatı beş dolar. Şunlar da ofise vereceğimiz ürünler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir değerli bir şey yok. Şöyle bir oyuncak var. Bir tane kostüm var. Şöyle fil figürler var ama değerli ürünler değiller. Şuna bakalım, bu nasıl bir şeymiş. Bu da fil. Bu da fil arkadaşlar. Şurada mumlar var. Bir tane küçük bir tencere var. Şurada bir krem. Ivır zıvır ürünler. Burada başka Şurada da ampuller ve şöyle bir ürün var. Değerli bir şey yok. Bu aralar depolar bayağı bir ıvır zıvırlarla dolu. İnşallah böyle devam etmeyiz. Şunlar hepsi kargo için kullanılan kutular. Bunlar çöpe gidecek. Hemen şuraya bakalım. Bir tane Pandora çantası var. İçerisinde bir tane Pandora küpe var arkadaşlar. Şu değerli bir şey değil. Bakalım küpenin teki burada mı? Burada başka bir şey şu an için gözükmüyor. Pervanemiz beş dolar. Şurada kalemler var. Kağıtlarımız var. Kitaplar ve ıvır zıvır ürünler. Şunlar değerli değil. Şunlar değerli değil. Botlar da değerli değil. Şu takı kutusu olabilir. Evet, takı kutusu. Bakalım takı var mı? Şurası boş. Şurası çok ıvır zıvır ürünler var. O yüzden açılmıyor. Şöyle şunları şuradan atalım. Şimdi açabildik. Bakalım değerli bir şey var mı? Şunlar değerli değil. Şu herhangi bir değerli bir şey değil. Şu değerli değil. Şuna bakalım hemen. Bu biraz benziyor. Ama değerli bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hemen şuraya bakalım. Burada farklı ürünler var. Burada makyaj ürünleri. Bunlar da makyaj ürünleri. Burada başka değerli bir şey yok arkadaşlar. Evet, şu biraz ilginç olması lazım. Evet, iki tane Xbox kolumuz var. Şunlar önemli değil. Keyboard değerli değil. Ve silahımız böyle bir oyuncak silah. Çanta değerli değil. Bir tane Batman'imiz var. Arka kapağı gitmiş. Bir tane laptop. Eski bir laptop arkadaşlar. Bir tane saatimiz var. Şurada Batman'in arabanın kolu. Bir tane üst. Bir de şunlar var. Burada ekstra öyle farklı bir şey yok. Ama bunlar satacağımız ürünler. Bunları yanımıza alacağız. Hemen şu kutuya geçelim. Bunlar da pilovlar, yastıklar. Bunlar da gidecek. Burada kitaplar var. Bu ürünlerin hepsini bir arkadaşımız var, ona yine vereceğiz. Biz de bunlarla hiç uğraşmamış olacağız. Bunu niye bu kadar çok kapatmışlar anlamadım.
Gördüğünüz gibi değerli bir şey yok. Boş bir kutu yapmışlar sanki. Çantamız marka mı? Bunlar da marka değiller. Şunu beş dolara satarız. Şunlar yanımıza alacağımız ürünler. Şunlar da vereceğimiz ürünler. Şunu da vereceğiz. Bu kutuları vereceğiz. Şunlar yılbaşı ürünleri arkadaşlar. Bunları da vereceğiz. Yılbaşı ağacı var. Bu değnekleri, onları da vereceğiz. Bir yılbaşı ağacı daha var. Onu da vereceğiz. Gördüğünüz gibi diğer ürünlerin hepsi şunlar kitaplar gibi duruyor. Bakalım neler var göreceğiz. Bakın bunlar da yılbaşı ürünleri. Bakalım burada neler varmış. Bir pompamız var. Bir sırt çantası var. Burada başka değerli bir şey yok. Valizler de boş gibi duruyor. Bakalım burada bir şey var mı? Bir sırt çantamız var. Bir tane oyun kulaklığı var. Şöyle bir ürün var. Bakıyorum ama maalesef ekstra öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu valiz de iyi durumda. Tek marka bir valiz. İki valizi bit pazarında satacağımız için otuz dolara satarız. Bir tane buzdolabımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu buzluk muhtemelen çalışıyordur. seksen dolar fiyatı.
Şunların hepsi arkadaşa vereceğiz. Şu da hafif bir kutu. Şurada değerli bir şey yok. Burada çarşaflar var. Bir tane kitap var. Ve şöyle ıvır zıvır ürünler var. Gördüğünüz gibi depo gerçekten göründüğü gibi değilmiş açıkçası. Bayağı bir ürün var ama hepsi bedavaya gidecek. Çünkü bu ürünleri satamayız. Bunlarla uğraşılmaz. Sadece şu buzluk var. Para edecek. Bu da yatak takımının seti. Bunlar da bedavaya gidecek. Deponun hepsi bu kadar. Şimdi arkadaşı bekliyorum. Gelip bunları alacak. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki depomuzda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeden ve yorum atmadan geçmeyelim. Çok sağ olun. Teşekkürler. İkinci el mağazamıza geldik arkadaşlar. Hemen şöyle bir Nike ayakkabımız var. on beş dolar. Vallahi burada çok güzel ayakkabılar oluyor. Geçen videolarda hatırlıyorsunuzdur. Bakın şöyle bir Nike var. on dolar. Formalar. Şu şekilde bir Miami Dolphin forması var. altı dolar. Şu dört dolar. Bayağı bir forma var. Şu anda burası felaket kalabalık. Şu anda indirim var çünkü. İkinci el ürünlerde burada renk renk yapıyorlar. Bazı renklerde yüzde elli indirim var. O yüzden kalabalık. Şunun fiyatı on dolar. Under Armour var on beş dolar. Nike'ımız sekiz dolar. Eşofman altlarımız şöyle. Eşofman altları var. beş ile on dolar arası fiyatları değişiyor. Hanımefendilerin ayakkabıları arkadaşlar. Nike. Hemen şurada sekiz dolar. Şöyle bir Nike var. Bu da sekiz dolar. Şöyle bakalım başka marka ayakkabılar var mı? Bakın şurada güzel bir Adidas var. Bu da sekiz dolar. Gayet iyi durumda. Bakın Donna Karan bir ayakkabımız var. Bunun fiyatı kırk dolar.
Bakın şöyle çok güzel camdan ve ağır bir Yunus balığı var. yirmi dolar fiyatı. Çok güzel bir ürünmüş. Şöyle Fenton marka el yapımı cam bir kedimiz var. yedi dolar. Şu da yine ağır bir el yapımı bir ürün. on beş dolar. Çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bakın şurada bir tane anne kız bir ürün var. yirmi beş dolar. Mitrex marka bir ürün. Bakın şu çocuk ürünleri üç aylıktan beş yaşına kadar bikiniler var, elbiseler var burada. Hepsinin fiyatı bir dolarla beş dolar arası değişiyor. Bakın şunun fiyatı iki dolar. Şöyle bir set var dört dolar. Şurada değişik bedenlerde var. Bakın iki dolara bir deniz kızı kostümü var. Böyle çocuk ürünlerinin fiyatları devam ediyor. iki dolarla beş dolar arası değişiyor. Kız ve erkek çocukları ürünleri bu şekilde. Bakın bebek arabası sekiz dolar sadece. Biz yirmi dolara bit pazarında bunları satıyoruz. Hem de güle oynaya satıyoruz. Bayağı uygun gidiyor gibi düşünüyorduk açıkçası. Ama abi görüyorsunuz işte burada sekiz dolar bir bebek arabası. Bakın şunun da fiyatı sekiz dolar. Böyle çocuklar için, bebekler için yürüme ürünü. Hopluyorlar, zıplıyorlar burada. Şu motosiklet yirmi dokuz dolar fiyatı. Hemen şurada bir tane daha var. Bunun da fiyatı yirmi dokuz dolar. Şöyle gecelikler var çocuklar için. Bunlar da yine iki dolarla beş dolar arası değişiyor. Bakın şunun fiyatı dört dolar. Durumları da gayet iyi yani. Biz bazen bit pazarında daha kötü durumda olan ürünleri bu fiyatları satıyoruz. Buradakilerin durumları gayet iyi. Yani bunlar kesin belli yıkanmış, buraya koyulmuş. Deri bir ayakkabı arkadaşlar sekiz dolar. Guess bir pantolonumuz yirmi beş dolar. Model de güzel. Calvin Klein on beş dolar. Bakın G-Star bir pantolon var.
Model de gayet güzel. Bu da on beş dolar fiyatı. Şimdi burada Halloween geçtiği için kostümlerin hepsi çok uygun fiyatlara satılıyor. altı dolara kostümler var arkadaşlar. Arı, aklınıza gelecek her türlü kostüm şu an burada mevcut. Her yaşta kostüm var. Hatta her modelde bile var diyebilirim. Çok güzel elbiseler ve kostümler var. En yüksek fiyatlısı dokuz dolar. Yani P J Masks'inden, Superman'ine, Batman'inden aklınıza gelecek ne varsa hepsi burada şu anda mevcut. Şöyle bir el işlemeli vazomuz var. yüz yirmi beş dolar. Hemen yanında bir tane daha var. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Yani çok güzel bir ürün. beş yüz dolar fiyatı. Vallahi görüyorsunuz, işlemeler harika. Şöyle eski bir el işlemeli küçük dolabımız var. iki yüz otuz dokuz dolar. Yani şu üçü çok güzel ürünler. Bakın böyle bir pazardayız arkadaşlar. Üst kat mobilya, alt kat ıvır zıvır, aklınıza gelecek her şey var. Şu ürünü paylaşmadan olmazdı. El işlemelerini görüyorsunuz. iki yüz dolar. Bakar mısın abi? Çok güzel bir ürün ya. Şuraları artık bayağı bir gitmiş. Yeni vida yapmışlar. İşimizden geriye hemen çıkartıp altta bir şey kalmış mı diye bakıyoruz. <laughs> Vallahi. Bakar mısın abi şu işlemelere ya? Nasıl yapmışlar hayret. Şunlar da arkadaşlar böyle açıyorsunuz. Ne kadar orijinal bir şey olduğunu görün. Şunu şöyle oraya dayıyoruz ve bir anda masa oluyor. Vallahi yerim olsa alacağım. Ya bunu alsak bizi evden yengeniz kovar. Vallahi çok güzelmiş ya. Baksana abi şuna. Buna biraz bakım yaptınız mı çok daha güzel gözükür. Şuraları parlatsak falan. Bayağı da ağır bir ürün bu arada. Bunu paylaşmadan olmazdı.
Şu anda Goodwill'deyiz arkadaşlar. Bakın burada Kolombiya bir gömlek var. Bu bayağı bir meşhur bir gömlek. Böyle kamplarda kullanılan bir ürün. sekiz dolar. Puma bir üst var. Kapşonlu sekiz dolar. Adidas bir uzun kollu üst var. Bu da yedi dolar. Bakın şöyle mavi bir Nike şort var. Bedeni small. Medium olsa alırdım. beş dolar. Şu Reebok dört dolar. Bunu alacağım. Çünkü tam dizüstü bir şort. Futbol oynarken bunu kullanırız. Şurada bir Adidas var. Bu da beş dolar. Şortlarla beş dolar. yedi dolar arası en fazla değişiyor. Bakın şöyle güzel figürler var. Şu gayet güzelmiş. Çok güzel ürünler var arkadaşlar. Buradakilerin fiyatları bir dolardan yüz dolara kadar çıkabiliyor. Şunlarda bazı koleksiyon ürünler var. Her türlü marka çanta burada var. Bakın Victoria's Secret çantamız var. sekiz dolar. Biz bunları bit pazarında on dolara satıyoruz. Guess var. Coach var. Onlar da yirmi yirmi beş dolar civarı. Coach, Michael Kors çantaları bit pazarında satamıyoruz. Yasak. Marka, yani bu tarz marka, büyük marka çantaları satmak veyahut da kıyafetlerini de satmak yasak.